Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok güzel, yapımı basit bir lif modelini anlatacağım sizlere. Dilim dilim birleştirerek oluşturacağız liflerimizi. Renklerimiz bunlar. Lifimin ölçüsünü vereyim sizlere. Şöyle köşe kısımdan 38 santim, şu kısımdan 28 santim. Umarım beğenirsiniz. Videolarımı izlerken kanalıma abone olup videolarımı beğenip yorumlarsanız mutlu olurum. Dilerseniz bu güzel lifimizin yapımına birlikte başlayalım. Evet, dilim motifli lifimizin yapımına başlayalım. Şöyle ipimi parmağıma doladıktan sonra 2 milimlik tığımı alıyorum. Şöyle gevşek bir şekilde 3 tane zincir çekiyorum. Daha sonradan ipimi genişletip üstüne atıyorum. İkinci zincirimin iç kısmından bu şekilde bir fıstık çıkarıyorum. Tek seferde topluyorum. Bir zincir atıyorum. Tekrar üst kısmına bir fıstık daha. Daha sonra hemen başlangıç boşluğuna bir fıstık daha yapıyorum. İki fıstığımı aynı anda toplayıp kapatıyorum. Bir zincir çekiyorum. Lifimi ters çevirip hemen boşluğa bir fıstık yapıyorum. İlk fıstığımı tek başına toplayıp kapatıyorum. Üstüne bir fıstık daha. Hemen dibine bir fıstık yaptım. Ve bir sonraki boşluğa bu şekilde üçlü fıstık topluyorum. Daha sonra üçünü aynı anda kapattım. Bir zincir attım. Daha sonra köşe kısmında fazlalaştırma yapacağız. Onun için de iki tane fıstık topluyorum. Bu şekilde yine bir zincir atıp lifimi ters çeviriyorum. Şu alt kısmımı da şu şekilde kapattım. Yine devam ediyorum.
Yine tek fıstığımı topladım. Hemen dibinden bir fıstık. Yan boşluktan bir fıstık daha. Kapattım. Üçüncü sıramızda bitirmek üzereyiz. Şimdi yine köşe kısmında ikili arttırmamı yapıyorum. Bu şekilde kapattım. Yine ters çeviriyorum. Yine üst kısmı bir fıstık. Üçlü fıstık topluyorum. Bu şekilde kapatıyorum. Şimdi bu sırada yeşil yapraklarımı yapacağım. Onun için de yeşil ipimle devam edeceğim. Şöyle ipimi aldım. Bu şekilde sabitledim ipimi. Aynı şekilde fıstıklarımı toplamaya devam ediyorum. Hemen dibine, karşı boşluğuna. Şöyle iplerimi de iç kısımlardan yürütüyorum gözükmemesi için. Bu şekilde 3 fıstık tek seferde topladım. Şimdi bir fıstık daha yapıyorum. Yeşil ipimi bırakıp pembe ipimle devam ediyorum.
Ben ara ara fıstıklarımı 3 ve 4 kere batırarak topluyorum. Sizler de ipinizin kalınlığına göre ayarlayabilirsiniz. 4 seferde batıp batabilirsiniz. 3 seferde de batıp toplayabilirsiniz. Şimdi kenar arttırmamı da yapıp üst sırama çıkacağım. Şöyle yeşil ipimi kesiyorum. Şöyle kenara aldım yeşil ipimi. Şöyle ters çevirdikten sonra bu sırada eksiltmelerimizi yapıyoruz. Onu da bir fıstık yaptım. Hemen dibindeki yanındaki boşluğa bir fıstık daha batıyorum. İkisini aynı anda kapatıyorum. Bu şekilde. Yine bir fıstık yapıyorum. Şimdi bu sırada da beyaz ipimle çiçeğimi yapıyorum. Şu şekilde bakın, zincir atarak ipimi sabitliyorum. Şöyle şuradan tutup şöyle 4-5 defa batabilirsiniz. Çiçeğimizin daha böyle dolgun puf durması için. Bu şekilde yaptım. İkinci fıstığımı da yaptım. Şimdi beyaz ipimi bırakıp pembe ipimle devam ediyorum. Yine iplerimi iç kısımdan saklayarak devam ediyorum. Bu şekilde toplayıp bir zincir atıyorum. Bakın bu şekilde. Şimdi yine burada da üçlü fıstığımı topluyorum.
Başlangıçta, bu sıranın başlangıcında azaltmalarımı yapmıştım. İki fıstığı aynı anda kapatarak, burada da 3 fıstığımı aynı anda toplayıp bir zincir atıp lifimi ters çeviriyorum. Şöyle beyaz ipimi de keseyim. Şimdi ipimi ters çevirdim. Yine azaltma yaparak ilerleyeceğim. Üçlü fıstık topladım, tek seferde çıkardım. Yine bir üçlü fıstık daha toplayıp bir üst sıraya geçeceğim. Bir üçlü fıstık daha çekiyorum. Bir zincir attım. Bu şekilde bakın dilimimi bitirdim. İpimi kesiyorum. Şöyle iç kısımdan ipimi arkaya çekip Fazlalığını kesiyorum. Bu şekilde oldu bakın. Şimdi beyaz ipimle kenar kısımlarını yapacağız. Kenar üst kısımlarımızı yaparken başlangıç kısmımız bakın yeşil ipimizin hizasında tam buradan. Öncelikle ipimi sabitliyorum. Bir zincir atıyorum. Daha sonra da bir fıstık yapıyorum. Bir fıstığımı tek seferde toplayıp kapatıp üstüne bir fıstık daha yapıyorum. Yine aynı şekilde bir sonraki boşluğa bir fıstık daha yapıyorum. İkisini aynı anda kapatıyorum. Bu şekilde tekniğimizin adı kutu tekniği. Fıstıklarımızı ikişer kez ikişerli şekilde toplayıp kapatıyoruz. Şöyle köşe kısmına geldim. Köşe kısmında fazlalaştırmamız olacak. Onu da göstereyim size. Bir fıstığımı tek başına toplayıp kapatıyorum. Onun üstüne bakın şöyle göstereyim. Onun üstüne bir fıstık daha yapıyorum. Yine aynı boşluğa ikinci kez batıp iki fıstığımı kapatıyorum.
Şöyle göstereyim köşe kısmım nasıl olduğunu. Bakın köşe üst kısımlarda bu şekilde arttırmalar yapacağız. Yine devam ediyorum. Şöyle bakın, tam başlangıç kısmımın karşı kısmına geldim. Bu kısma kadar ikili fıstıklarımı topladım. Şimdi burada lifimi ters çevirip bir üst sıraya geçiyorum. Üst sırada da yine tek başına önce bir fıstığımı toplayıp kapatıyorum. Daha sonra yine aynı teknikle ikişerli fıstıklar topluyorum. Bu şekilde aynı teknikle 3 sıra yapacağız. Ben şimdi ikinci sıradayım. Yine köşede artırmamı göstereceğim size. Tam köşe kısmındayım şöyle. Yine bir alt sırada yaptığım gibi öncelikle tek fıstığımı toplayıp kapatıyorum. Daha sonradan yine aynı şekilde ikili fıstıklar toplayıp kapatacağım.
Şöyle göstereyim bir sıradaki arttırmalarımda. Arkadaşlar videolarımın çok uzamaması için 3 sıra demiştim. 3 sıraya tamamlayıp geliyorum. Evet, ben dilimimi bitirdim bu şekilde. Diğer dilimlerimi de hazırladım. Şöyle bakın, dizilimimiz bu şekilde olacak. Şöyle bir pembe bir beyaz şeklinde. Bu şekilde birleştirmemizi yapacağız. Birleştirmemi nasıl yaptığımı göstereyim size. Şöyle iki dilimimi alıp birbirinin üstüne koyuyorum. Böyle ikisinin de düz tarafları şöyle dış tarafa gelecek. Daha sonra bir zincir çekiyorum. Şöyle başlangıç kısmından ipimi sabitleyerek boşluğa bir fıstık yapıyorum. Fıstığımı kapatıyorum. Zincir atmadan bir sonraki fıstık boşluklarına şekilde kaydırmamı yapıyorum. Kaydırmamı yaptıktan sonra bir zincir atıyorum. Yine ipimi gevşetip bir fıstık daha, zincir atmadan ikisini şöyle kaydırma yaparak birleştiriyorum. Bir zincir, bu şekilde yine devam ediyorum.
Pardon, zincir atmayacaktım. Zincirimizi kaydırma yaptım. Yaptıktan sonra atıyoruz. Bu şekilde. Ben yine dediğim gibi fıstıklarımı 3-4 defada toplayıp çıkartıyorum. Sizler de kendiniz istediğiniz sayılarda çalışabilirsiniz. Son birleştirmemin fıstığını yapıyorum. Kaydırmamı yaptım. Bir zincir çekiyorum. Bu şekilde bakın. İlk birleştirmemi yaptım. Diğer kalan dilimlerimi de birleştirip geliyorum arkadaşlar. Evet, lifimin dilimlerini bu şekilde birleştirdim bakın. İpimi koparmadım. Şimdi de kenar çerçevelerini yapacağız. Birlikte nasıl yaptığımı göstereyim. Şöyle boşluğa bir fıstık. Hemen bir sonraki boşluğa bir fıstık yapıyorum. İkisini aynı anda çekiyorum. Üstüne yine bir fıstık daha yapıyorum. Bu şekilde 3 zincir çekip şöyle dibinde kaydırma yaptım. Bir zincir çekiyorum daha sonra. Yine aynı şekilde ikili fıstık. Şöyle ikinciyi de alıyorum.
Yine aynı şekilde ikisini aynı anda toplayıp bir zincir, bir üstüne bir fıstık daha yapıyorum. Onu tek seferde kapatıp 3 zincir çekiyorum. Hemen dibine kaydırma yapıyorum. Daha sonra bir zincir çektim. Evet, ben kenar çerçevelerimde yaptım. Bitti bu şekilde. Sizler dilerseniz başka bir modelle de yapabilirsiniz. Ben bu şekilde lifimi biraz da büyütmek istedim. Şöyle orta kısımda bir lif çiçeği yaptım. Lif çiçeğimin yapımında oynatma listeme bakarak örebilirsiniz. Lif çiçeğimi bu şekilde arka kısımdan bağlıyorum. Şöyle öncelikle ipimi arkaya alayım. Böyle orta kısımdan arkadan bağlıyorum. Kalan fazlalık ipimi de bu şekilde çıkarıp şöyle fazlalığını aldıktan sonra kopardım. Lifimi ben severek ördüm. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Videolarımı izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.